Göz kapalı mı olacak hocam?
Göz kapalı oluyor. Böyle.
Vay be cımbıza gel.
Bir tanesi böyle bir cımbız var. Bununla kılı tek başına tutmayı sağlıyor. İnce bir şekilde bakın. Şöyle tutuyorum.
Diğeri normal mi?
Aralara giriyorum. Bir tane de karga burunlu sivri olması gerekiyor. Şu an aparatlar yanımda değil. Bu ayırma görevi yapıyor. Bu da yapıştırma görevini yapıyor. Şöyle kirpiğimi bir tarafını yapışkana sürüyorum. Yapışkanı direkt buraya gözünüzün önüne alayım. O zaman bana çarpmıyorsunuz. Sıkıntı yok. Tamam, şöyle. Şöyle küçük bir parçada bakın yapışkan aldım. Beyaz bir yapışkan görünüyor. Burada kirpiği tek bir tel halinde ayırıyorum iyice. Tabii şu an altta yapışkanı da çok olmadığı için direkt biraz uzun bir şekilde buraya yerleştiriyorum.
Hocam kirpiğin üzerine mi koydunuz? Kendi kirpiğin üzerine mi koydunuz?
Kendi kirpiğin üzerine koyuyorum.
Tamam, şimdi dibine yapıştırmıyorsunuz o kök kısmını.
Aynen. Siz gözünüzü açın. Karşıya doğru bir bakın. Merve Hanım, bizim burada kağıt bandımız yoktu değil mi?
Hayır.
Burada eczacı dolabı da yok.
Hayır.
Şey var.
Aşağı doğru bakın. Aşağı doğru açın.
Normal yara bandı var, istiyor musunuz hocam?
Aşağı doğru bakın. O yok, o olmuyor. Şöyle yerleştiriyorum. Bir kirpiğin üzerine oturtturuyorum.
Siz ortaya bıraktınız.
Dipten 1-2 santim uzaklık olacak yani. Şöyle küçük bir santim uzaklık olacak. Tamamen dibe yerleştirmiyoruz. Hafif orta kısma doğru.
Hocam ama beyaz gözüküyor orada.
Bu kuruyacak.
Kuruyunca gider.
Kuruyacak. Dibe neden yerleştirmiyoruz?
Normalde gerçek yapışkanı siyah. Dibe yerleştirmiyoruz çünkü bunun yapışkanı çok kaliteli bir yapışkan. Gerçek kullandığımız yapışkanı. Hani bazı kuaförler size diyor ya 4 haftalık, bir aylık takma kirpik takıyorum. Gelin takalım onu ister misiniz diye. Onu kesinlikle istemeyin. Çünkü ipek kirpik yapışkanlarıyla yapıştırıyorlar. İpek kirpik yapışkanıyla ete yapıştırdığımızda ete alerji yapıyor. Ve orada direkt egzamaya çeviriyor ve o göz bölümünü kabartıyor.
Çıkartmaya çalışsan da tahriş olur bu sefer de.
Çıkartmaya çalıştığında tahriş oluyor.
Normal kirpikleri koparıyormuş.
Mesela biz geçen sene yaparken hani öğrencilerin çoğuyla ben beraber yaptım. Benim hep ellerime sürülmüştü. Artık ellerimin üstünden böyle kazıyarak çıkarttım. Kendi tenimden, etimden.
Japon gibi yani.
Tırnaklarımın üstünden tırnak törpüsüyle. Aynı Japon yapıştırıcısı gibi zaten.
Japon da öyle oluyor.
Aynen. Gördüğünüz gibi bakın yukarıdan görebiliyorsunuz. Bu şekilde bir yapısı oluyor. Şey yapın, yırtarak girin böyle araları.
Geç bak istersen ya.
Hı.
Ama şu anda bizim uyguladığımız normal kirpik değil mi?
Söylemedim.
Evet.
Aynen aynen.
Ama sistemi şey
Tekli.
Evet.
ipek.
Aynı.
Aynen aynen, ben görün diye. Çünkü böyle biraz deneyeceğiz birlikte.
Bu zormuş.
Bu zor. 200 milyon 300 milyon alıyorlar ya, hak ediyorlar.
Haklıymış yani.
Çünkü tel tel yapıştırılıyor. Böyle de tel tel yapıştırıyorsunuz ve bir teli lüpla yapabilirsiniz.
Hocam benim gözler görmüyor. Ben o makineyle yapayım en iyisi.
Bir göze 200 tane takıyoruz.
Ne?
Şundan 200 tane kıl.
Ay, 200 az kaldı o zaman, 200 lira.
Bir gözde kaç kirpik var ki?
Tabii canım.
Müşteri geliyor size, bir hafta sizde konaklıyor, bir haftada bitiriyorsunuz artık.
Yok, şöyle söyleyeyim, hani iki şey bir iki üç saati buluyor.
O bir iki saatte falan yapıyorlar.
3 saati buluyor ve dediğim gibi hani haftayı tam göreceksiniz.
Of.
Tamamen ayırıyorum yani şurada bir tane tel çıkıyor.
Evet, ben internetten seyrettim.
Bir tane telin üzerine ben ayırıyoruz. İlk önce yapıştırıyorum. Sonra pompam var. O pompayla kurutuyorum güzel bir şekilde. Hani yapıştırdım bırakayım gideyim yok. Güzel bir şekilde kurutuyorum çünkü düz yukarı bakması gerekiyor. Yanlışlıkla kayıp aşağı doğru bakarsa çıkartamıyorsunuz. Ya oradan kirpikle koparacaksınız böyle şey. Ya da solüsyonu var. Yok, solüsyonu var. Solüsyonuyla güzel bir şekilde silip çıkartacaksınız. Solüsyonuyla çıkartmaya çalışırken de yandakileri de zarar veriyorsunuz.
Diğerleri
Onları da çıkartıyorsunuz.
Ay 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 ay.
Çok dikkat ve sabır isteyen bir şey.
O yüzden dikkat ve sabır isteyen bir şey. O yüzden zaten 300 milyon alıyorlar. Yani iyi bir para
normal bir şey fiyatı.
Öğrenelim, öğrenelim.
alıyorlar. Aynen 300.
Ama kaç saatini